Abi böyle bir bug olamaz ya. Böyle bir bug olamaz ya. Böyle bir şey yok. Olamaz. Bu müzik insanı kendinden alıyor. Bu müzik insanı kendine getiriyor. Burası Şampiyonlar Ligi. Bende Ziyech diye bir adam var. beş kuruş etmiyor abi. Vallahi beş kuruş etmiyor. Türk parasıyla beş kuruş ha. Dolarla falan değil. Abi burada da mı? Burada da mı Türk hakemleri böyle? Burada da mı rezil? Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümüyle beraberiz. İlk bölüm oldukça zevkliydi. Bence bugün de güzel eğleneceğiz. Hadi geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Trabzon bize dört puan fark atmış ve bu hafta Trabzon'la oynayacağız. on dokuz puanda lig lideri. Trabzon'u yenmemiz lazım. Şampiyonlar Ligi'nde Trafford'u oynatırım. Ligde bir liderle puan farkı var. Muslera ile başlayalım. Sacha Boey, Sacha Boey. Torreira şimdi kaptık, hızlı çıkar mıyız? Torreira kendi götürüyor. Torreira götüremiyor. Arka direk boş. Icardi kaleci zaten dışarıda dokundu. Ah be Icardi, daha iyi vurabilirdin. Zaha sen çık Zaha. Niye Kovil'in arkasına kadar girmişsin Zaha? Oy, Sacha Boey kendi oyuncumu öldürdü. Sacha Boey kendi oyuncumu öldürdü de efsane gitti top araya ya. Çok iyi pas verdi var. Enis Barcı mı? Enis Bardi herhalde. Bakasetas lan Enes Bardi sandım. Benim Kovi sana. Bravo çocuk. Yürü şimdi kontra yakalar mıyız? Ver yanına. Ver bir daha Emery'den. Al bir daha. Al bir daha dedim ya. Zaha hiç oynayamıyorsun abi ya. Abi yok ya. Hızlı paslaşınca benim takım saçmalıyor ya. Hızlı pas yapamıyor ama ben bu savunmayı başka türlü geçemem. Lan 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 Zaha'ya doğru düşündüm. Çok büyük hata yaptım. Kendi hatam offside Allah'tan. Hoca offside'i kaldırdı hoca. Offside'i kaldırdı diye ben kolu bıraktım. Abi. Benim kafam Allah aşkına bak. Yan hakem kaldırmış. Bak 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 kaldırdı. Offside. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi burada da mı? Burada da mı Türk hakemleri böyle? Burada da mı rezil? Kur'an çarpsın Türk hakemleri bildiğimiz klasik. Sekmedi yani hiç. Oyunda da aynıları. Yakala. Kim o? Sanchez yakalar onu ya. Sanchez sprinte karşılık verir de. Topu alır mı? Alamadı Muslera. Tehlikeli. Abi çok sert etkili pas atıyorlar ya. Bir anda çaresiz bırakıyorlar. Kovi sende. Kovi adama refakatçilik yapıyorsun abi ya. Aldın diye hamleyi de yaptım, almadı ya.
Abi araya attım. Araya atılan her topu geçirdik ya. Araya atılan her topu geçirdik ya. Çok oynatıyorsunuz ya. Çık. Yürü lan Ndombele. Adamın yanına giden yok ki. Ver lan. Ver lan. Lan Sacha Boey. Sacha ayak dışı yaptım ya. Sacha atarsın be. Düşür artık. Düşür artık. Düşür artık. Bu saatten sonra gitti. Düşür artık ha. Abi bu saatten sonra gitti. Direklerden döndü. Hadi lan atmayan hatalar yaparız be. Hadi atmayan atarız. Atmayan hatalar yaparız. Icardi benim attığım pasın önünü kesiyor ya. Rakibin önünü keseceğine benim attığım pasın önünü kesiyorsun Icardi ya. Oradan da onu yazar. Kalecinin yerini neyse ellemeyeceğim ya. Muslera yok abi. Yok abi yok. Kerem'in yerine Zaha'yı mı satsaydık ya valla. Rezil etti oyunda ya. Bir tane daha top kaldıramam. Bir tane daha top götürememiş. Sadece simülasyonda oynuyor. Nasıl oynuyor onu da çözemedim gitti. Vallahi helal olsun abi. Yine top döndü, dolandı, geldi. Sanchez'de kaldı ya. Ndombele bir tane patlat be. Bir tane patlat be. Bu müzik insanı kendinden alıyor. Bu müzik insanı kendine getiriyor. Burası Şampiyonlar Ligi. Livramento'ya sen işini yaptın, bitti gitti. Sen işini yaptın, bitti gitti kaleci. Orban Ferguson harika bir işbirliği. Ama kaleci. Aa, kaptırdık vallahi. Kaptırdık da. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Hatayı affetmezler abi. Hiçbir hatayı affetmiyorlar. Emery çok güzel döndü. Ferguson. Ferguson. Top geçmedi. Torreira. Torreira. Ziyech. Ziyech. Ziyech önünü açamadı. Ziyech çok kibarsın be abi. O kadar kibar olmasak mı Ziyech? O kadar yumuşak olmasak mı? Biraz sert mi olsak Ziyech?
Abi içeri fena giriyorlar ya. O topu alalım. O topu alalım artık. Aferin. Ver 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 ver. Çok iyi. Angelino yürü. Yürü. Çok iyisin. Çok iyisin. Prestianni. Abi plase yapmadım ki. Niye o kadar yumuşak vurdun çocuk? Oo, makası atamadı. Gitti. Oyala oyala oyala. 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 Abi oyaladım ya. Oyaladım ya. O açıdan nasıl yiyorsunuz ya? Hamle yapsam abi kaçıracak. Oyaladım ya. Nasıl kaçar o top ya? Şuna bak ya. Sadece önde bekledim ki açısını kaybetsin ya. Silla bu sefer geçirme abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan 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 Livramento. Ne yapıyorsun Livramento? Gerizekalı. Mal. Ne yapıyorsun? Şaka mı ya şu gol? Bak Angelino hadi kafayı yanlış vurdu. Kalecinin kucağına alacağı topun önüne gidiyorsun. Adama indiriyorsun ya. Adama indiriyorsun ya. Abi yemin ediyorum golü hediye ettik ya. Hakim Ziyech golü bildiğin hediye etti adamlara ya. Hadi be. Hadi be Torreira be. Offside'e düştü öbürü. Abi. Böyle bir bug olamaz ya. Böyle bir bug olamaz ya. Allah aşkına bu ne? Tamam yani dört tane yedim maç dönmeyecek de. Şöyle yemeyeyim bari kendime kızayım oynayamıyorum diye ya. Şu yediğim golün bir açıklaması yok. Yok bu golün bir açıklaması. Şu golün bir açıklaması yok. Kimse bana bu golü açıklamaz. Kaleciye bak, kaleciye bak. Kaleciye bak. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Olamaz. Abi bir gol be, bir gol be, şeref golü be. Bu nasıl bir vuruş ya? Bak ne güzel boşaltmışım. Uzağa takman lazım ya. Abi araya hiçbir pası geçiremediler ya. Araya hiçbir pası geçirmediler ya. Aldıkları her topta da benim defans çaresiz ya. Benim defans her topta çaresiz ya.
Bende Ziyech diye bir adam var. beş kuruş etmiyor abi. Vallahi beş kuruş etmiyor. Türk parasıyla beş kuruş ha. Dolarla falan değil. Öyle beş euro falan da değil. Ya da beş sent değil. Bildiğim beş kuruş etmiyor. Kaleci direniyor. Rekor kırmamak için. Rekor mağlubiyet yaşamamak için kaleci direniyor şu an sadece. Başka hiçbir şey yok. Yürü. Yürü lan. Yürü. on saattir yapmanız gereken şey bu ya. on saattir yapmanız gereken şey buydu. <clears throat> Ulan Orban. Ziye bir kere öbür tarafta yakalandı, asist yaptı. Acaba o tarafa mı atsak? Aferin dediğim bir buçuk dakika yaşamıyor ya. Yaşamadı vallahi yaşamadı, billahi yaşamadı. Bir buçuk dakika sürmedi. Bu ağır yenilgi bize pahalıya patladı. İki maç da ağır yenildik yani, nasıl olacak bilmiyorum bu gidişle ama. Yamonde yerine Zaha, Silla'nın yerine de Kovil geri yerine gelsin. T T düzelmiş. Akram Afif'in yerine gelsin de T T'de Ziyech yorgun. Zaha sen de oyna, yapacak bir şey yok. Prestianni için daha erken. Yani moralimizi bozdu bu skorlar. Kötü gidiyoruz. Ağır yenilgi aldık. Ağır hasar aldık. Simüle edeceğim ya bu maçları, bir iki tane bir simüle edelim abi. Ne diyorsun sen, gözünü seveyim ya. Bu taktikle nasıl bu kadar yiyoruz biz ya? Akıl alır gibi değil. Yemin ediyorum akıl alır gibi değil. Şu şeyi değiştir ya. Gegenpress midir nedir abi? Kanat futbolu varken Gegenpress mres nedir? Benim kendi hatam abi ya. Oynasana kanat oyunu ya. Yani simülasyonda bari Ankara Gücü'nü yenelim. Torreira, T T, Ankara Gücü'yle iki iki kalmışız. Geriye düşüyoruz. Öne geçiyoruz. iki iki kalıyoruz. Galatasaray'da kötü çanlar çalmaya başladı. Her yönüyle kötü gidiyoruz. Her yönüyle işimiz sıkıntı. Dur ya, Bayern Münih maçını düşünerek hareket edeceğim. Bayern Münih maçı için ilk on birimi dinlendireceğim. Kovil gel. O seni hiç kadroya koymayacağım. Muslera, bu iki maçta senden faydalanmak istiyorum. Sanchez, Doman'ı bırak. Emery bu maç oynasın. Ziyech de dinlensin. Prestianni sen de gel. Bu maçtan umudu kestim.
Hatta bir şey diyeyim mi? Ferguson yedek kalsın. Icardi'nin yerine sen oyna. Orban sen de dinlen, Ferguson oynasın. Hatta Orban'da en dışarı çekelim, hoca şans vermesin diye. Dervişoğlu gelsin, hoca kendi kendine oynatabilir. Buna ama rağmen kazanır mıyız? Yok. Halil Dervişoğlu oyuna girip golünü atmış. Akram Afif atmış ama Dari Dari abi yok. Yok. Maç kazanamıyoruz ya. Simülasyonda kazanamıyoruz. Oynuyorum kazanamıyoruz. Sistem mi değiştirmemiz gerekiyor acaba? Tamam, merkezi defansif orada oyna. Sağ merkezi ortası oyna. Afif'in yerine Ndombele. Prestianni bir tane kanadımız var yedekte. Şunun yerine bir Icardi gelsin. Nerede? Icardi burada. Ko- şey nerede? Diğer forvet kullanacağım. Orban burada. Orban'ı Afif'in yerine. Sen şu Bayern maçında bir dışarıda kal. Sen orta saha çekelim. Orta sahada kim var yedeğe koyabilecek? Şu Ouattara merkezi orta sahada çalıştırıp yedeğe koyacağız. Başka şansımız yok. Yedek kulübesine koyalım. Başka hiçbir alternatifimiz yok. Devre arasına kadar tabii sistemi geri çift forvete döndürmezsem en azından bir Bayern maçını böyle geçireyim de. Ziyech. Ndombele. Ndombele kopardı gidiyor. Ndombele şimdi. Ndombele'den Ziyech. Ziyech'ten Torreira verdi içeri Zaha. Şaşırdık mı? Ezdi topu. Hayır, çünkü Zaha bunu her zaman yapar. Bu ne ilk ne son ne de bir daha yapmayacak. Çok iyi dön, çok iyi dön, çok iyi dön. Araya pas verdirme. Verdirme abi, offside var mı? Yok. Muslera'yı topla kaleye soktu. Harry Kane mi o? dört dakika dayanabildik Bayern Münih'e. Ziyech. Ziyech Alphonso Davies'e üstünlüğü kurmaya çalışıyor. Böyle bir şey var mı? Yok. Bence de yok. Aferin lan. Ölümcül müdahale ama yine rakipte bıraktınız. Çıkartın artık. Ouattara, Ndombele. Çok temiz sıyrıldı oradan. Ndombele'den Ziyech. Ziyech. Ziyech aldı gidiyor. Ziyech, Icardi içeri doğru girdi ama çok kısa kaldı be. Biraz daha mı gönderseydik? Abi Covid çok iyi ya bu ara. Ağzımı niye açıyorum bilmiyorum ki. Niye iyi dedim ben bu adama ya. İyi dedim saniyesinde knockout oluyor abi. İyi dedim bir saniyede knockout oluyor. Bir Bayern Münih maçında da hop oturup hop kalkıyoruz. yirmi dört dakikada üç gol yedik.
Ulan var ya, bildiğim bütün küfürleri etmemek için kendimi zor tutuyorum. Bütün küfürleri etmemek için kendimi zor tutuyorum. Ziyech bari sana sinirlenmeyeyim. Gel dışarı gel. Bunlar oraya koyacak adam yok ki. Tete de çok yorgun. Ölene kadar oyna. Geber sahada. Boşu boşuna sistemi değiştirdik ya. Takımı çökerttik ya. Takımı boşu boşuna çökerttik. Ya bir şey deneyeceğim. Yok, aklıma deneyecek bir şey gelmiyor çünkü yok, yapamayacaklar bak. Adam bak dönüyor gidemiyor. O kadar gidemezsin ya. Sen topu ayağından bir çıkar ya. Ha şimdi at. Oy dönme Icardi be, Icardi be. Ayda yılda bir top getirebildim senin oraya kadar. Onu da sen bok ettin, bok ettin, bok ettin. Ya bak toplu aldım, yine geldi aldı ya, yine geldi aldı ya. Oradan da gol çıkaracaklar. Bak Allah aşkına oradan gol çıkaracaklar ya. Yok abi yok, bu nasıl bir bilgisayar gücüdür? Bu nasıl bir simülasyondur ya? Yapamıyoruz abi bunu. yedi tane de buradan yedik. Yine sekiz olmadı. <laughs> Yine sekiz olmadı vallahi. Ne bak ya. Ne bak ya. Sistemi geri güncelleyeceğiz abi. Sistemi geri güncelleyeceğiz de. Yok abi ya dur. Çocuk neredesin sen? Prestianni gel. Ouattara fena değildin bu maçta da. Bayern Münih maçını denk getirdik sana da, yapacak bir şey yok. Diğer yerine de Tete. Bu maçta kırmızı kartlısın zaten. Angelino, bu maçlık seninkini çözeceğiz. Savunma hattı da bu şekilde olacak zaten. Abi kon tamamen kontra atağa döneceğim. Kontra atak futbol oynayacağız yoksa bizim işimiz sıkıntı. İşimiz Almanya. Adana Demir maçında takım zaten yorgun olacak. O yüzden simüle edeceğim. Bu maçı simüle kadro almayacak oyuncu yalnız bu maç için otomatik olarak değiştir. Hadi bakalım kim oynattı onu bir görelim. Livramento'yu sol beke koymuş. Sonuca geçtiğim ya. Ndombele, Tete, Ferguson, hele şükür maç kazandık. Hele şükür maç kazandık. Bir de Adana deplasmanı enteresan yani, bu takımları yenemeyip bir anda Adana'yı yenmek de ilginç oldu. Manchester, Pendik, Beşiktaş maçları hep üst üste gelecek. Abi takım dinlemiş ama.
Ben Diamonde ile Kovil'i de değiştirmek istiyorum bu maç için. Hatta şöyle yapalım. Pendi'yi yeneriz diye düşünüyorum. Manchester maçı Avrupa'da tamam devam maçı. O yüzden biraz şöyle yedeklere döneyim. Ndombele sen Manchester'da oynayacaksın. Prestianni sen bu maçta oyna. T T diğer maçta Ziyech'le e, Zaha yaparım simülasyonda. Icardi sen de Manchester maçında ilk on bire dön. Ferguson oynasın bu maçta. Çünkü şu maçlarda, şu virajda üst üste galibiyet lazım. Kadroyu iki tane farklı dengeli şekilde yapacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. iki iki Willian Orban Torreira. Abi Manchester'ı yenip kendinizi affettirin. Beni ilgilendirmiyor. Ne yapıyorsanız yapın ama şu Manchester'ı yenin. Sanchez sen buraya gel baba. Orban'ın yerine mi? Yo, Orban oynasın. Ferguson'u kenara çekelim. Prestianni, Zaha, Ziyech sen de buraya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir sonuç. Güzel bir sonuç. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü ligde yalan oldu. Geçmiş olsun. Ligde Beşiktaş'ta oynayacağız ama puan durumu ne? Abi Beşiktaş aramda üç puan var. Ben yedideyim. Beşiktaş beşte. Fenerbahçe otuz iki yapmış. Bir de maç eksiği var Trabzon'un. Trabzon ha, fazlası var pardon. Fenerbahçe bizimle eşit otuz iki. on bir puan fark atmış bize Fenerbahçe. Yani ilk ikiye girmek için ne yapacağız bilmiyorum. Hedefleri tutturuyor muyuz biz? O maç içeride yenilme diyor. Tamam, altı maç olmuş. Devam ederiz ona. Mevcut aşama. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kal diyor. üç sezon içinde oyuncu satışlarıyla kulübün değerini yüzde yetmiş beşe katla. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali sen benden neyle istiyorsun? Gözünü seveyim, ben gruptan çıkamıyorum ya. Sen hangi Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorsun? Bence bu kadar sinir stres bize yeter arkadaşlar. Ben burada oyunu bir kaydedeyim. En son on Ekim'de oynamışım zaten. Beşiktaş maçıyla bir sonraki videoda devam ederiz. Beşiktaş maçında foyamız ortaya çıkacak. O yüzden bir sonraki videoda göreceğiz. İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz? Allah yardımcımız olsun. Kötü bir bölüm geçirdik. Benim adıma gerçekten çok üzücü, çok sinir bozucu, moral bozucu bir bölüm oldu. Ama yapacak bir şey yok. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Maç içinde de bazen böyle elimde olmadan farklı tepkiler veriyorum. Rahatsız ediyorsa, üzüyorsa kusura bakmayın ama gerçekten hani kendimi kaptırıyorum, istemeden oluyor bazı şeyler. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.